Klima dış ünite temizliği yapılırken öncelikle paneli nemli bir bez ile silmeniz gerekir. Üzerindeki tozları ve kirleri iyice arındırmanızda fayda vardır. İkinci adım fan temizliği. Bir fırça yardımıyla bu kısmı da temizledikten sonra fan motorunu da aynı fırça ile temizleyebilirsiniz. Kart ve kart kutusunu da kirden arındırma işleminin ardından sırada motor yatakları ve rulmanlar vardır. Bu kısımları yağdanlık yardımıyla yağlayabilirsiniz. Serpantin lamelleri ise serpantin tarağı kullanarak temizlenebilir. Kondanser serpantininde basınçlı su ve kimyasal ilaçlar kullanılabilir. Daha sonra kompresör ayakları anahtar ile kontrol edilmeli, elektrik panosu ise bir fırça yardımı ile süpürülüp temizlenebilir. En son aşamada tüm parçaların kontrolü yapılır ve her bir parçanın iyi çalıştığından emin olunur ve bu şekilde işlemi tamamlayabilirsiniz.